Merhaba abim, nasılsın?
Merhaba abi. İyiyim, teşekkür ederim. Siz
Nereye gidiyorsun böyle bu saatte ya?
eve gidiyorum.
Eve gidiyorsun.
Evet.
Meslek nesin ne abi?
Oyuncu abi.
Oyuncu, böyle kalıba baktım, kalıplı malıplı.
Aynen.
Oyuncu yani, ne oyunculuğu yapıyorsun?
Abi e, dizi, sinema, her türlü.
Dizi, sinema. Şimdiye kadar hangi projelerde oynadın?
E, teşkilatta oynadım. Ondan sonra Alparslan, Kuruluş Osman, e, ondan sonra Kıyma setinde oynadım. Bunun gibi çok şey projelerde yer aldım.
Evet. Bursa'da mı yaşıyoruz?
Evet, Bursa'da yaşıyorum.
Bu oynadığın diziler için muhtemelen İstanbul'a gidiyorsun, geliyorsun.
Evet, evet, İstanbul'a gidiyorum.
Orada kalıyorsun değil mi?
Evet, kalıyorum.
Peki nasıl şartlar? Orada mı kalmak zor mudur?
İstanbul şartı Bursa'ya göre daha pahalı.
Evet.
Yani Bursa İstanbul'a göre daha ucuz.
Peki oyunculuk hevesi olan yeni nesil gençler genelde hep dizilere hevesleniyor, oyunculuğa hevesleniyor, meslek olarak görüyor.
Yaşam.
Ne gibi önerilerin olur?
Yeni nesildeki çocuklara şunu söyleyebilirim. Konservatuvar okuyup anca öyle oyuncu olabilir. Öteki türlü hiçbir şekilde oyuncu olamazlar. Ve elini tutan birisi olması lazım. Yapımcı olsun ya da içeriden tanıdık olması lazım ki yüksel, yükseklere kadar şey çıksınlar.
Yani e, bu sektör zor sektördür. Sektörün içerisinde tanıdık olmadığı sürece biraz zor diyorsun.
Evet, evet. Biraz zor.
Yani emek vereceksiniz, koşacaksınız.
Yani aynen.
Bu işte sabır çok önemli değil mi?
Evet, sabır çok önemli çünkü bazı oyuncular var, setlere geliyorlar, bir seti görüyorlar, ondan sonra ertesi gün aynı kişiyi çağırdıkları zaman tekrardan gelmeyeceklerini söylüyorlar. Bazı setler, dönem dizileri mesela Alparslan mesela çok zordur çekimi.
Dönem olduğu için.
Dönem olduğu için çok zor. Normal günlük, günübirlik diziler var. Onlar da bazıları çok, çok zor. Çünkü sabahlara kadar setler sürüyor ve insanlar dayanamıyor. O yüzden de sabır her zaman gerekiyor yani.
Yani göründüğü gibi değil. Hani dışarıdan görüyoruz çok iyi diyoruz da işin içine girdiğimiz zaman bazı insanlar normal meslekte çalıştığında yedi sekiz saate isyan ediyor.
Yani. Evet.
Setlerin çoğu zaman mesela on sekiz, on dokuz, yirmi saat oluyor değil mi?
Evet. Yani abi şimdi sabah beşte kalkıyorum ben. Saat yedide set yerinde oluyorum. Sabah yediye kadar sürdüğünü biliyorum yani. yirmi dört saat sürdüğünü biliyorum.
Ya
Gençlere şunu söyleyebilirim. Tekrardan konservatuvar okuyup ondan sonra bu işin peşinden koşturmaları lazım. Oyuncu olmak istiyorlarsa. Artı bir de içeriden tanıdıkları olması lazım ki eğitim her zaman öncelik.
eğitim öncelik.
Çünkü bu sektörde eğitim olmadı mı hiçbir yere kadar gelemezsin.